Haydi Bismillah diye doğru yürüyelim inşallah. <coughs> Anlama, idrak, kavrama. Mehmet'im, insan hakikatine göre anlar, hakikatine göre kavrar, hakikatine göredir yani. Şöyle düşün, bedenin görmesi, gözü yani odaklanması vardır değil mi? Şimdi bir odaklan dediğin zaman bir noktada durursun. Yazı, tabela, kimse, araba, maraba, orada kalırsın. Senin hakikatin o anda o olur. Halbuki o baktığın yerde çevre vardır. Çevresinde de şeyler vardır. Ama odaklanma noktan o tek nokta olan gözün gördüğü yerdir. Şimdi senin o anda bedenin kavraması odur. Halbuki tasavvuf öyle değildir. Çünkü tasavvuf sana rehber oluyor. Tasavvuf mürşit sana rehber olduğu vakitte, gönül ehli olduğun zaman işte işittiğin bir şeyin direkt odaklanmasına girmezsin. Teferruatına girersin. Kalp çalıştığı zaman insan değişir. Kalp çalıştığı zaman insanın insan gittiği şahsa karşı muhabbeti çok kuvvetli olduğu için sadıklık olduğu için ama şuurlu hepsi şuurlu. Yani levvameye ulaşmak lan oluyor bunlar. Emmarede sandığın zaman işittiğin hepsini kopyala yapıştır cebe koy gitsin. Pratik zeka, pratik odaklanma. Bedendeki gibi yani. <coughs> Gözden, yani gözün gördüğü, kulağın işittiğine inanan insan çoktur. Halbuki mana çok farklıdır. Manada gönül gözü vardır, gönlün kulağı vardır. Zaten mana alemine kim alıyor? Allah Azze Celle Celaluhu alıyor. Kimi rehber kılıyor? Mürşidi Kamil'i rehber kılıyor. O çok farklıdır. Gerçek manayı yaşayanlar, gerçek tasavvufun içinde olanlar çok farklıdır Mehmet'im. Hiç unutma bunu. Onlarınkisi haktandır, hakikattendir. Sanan insan kaldığı zaman insan bu bilgileri toplar toplar, kendi dünyasında, iç dünyasında kendince tefekkür eder, kendince anlar, kendince lezzet alır, kendince ama. Mesela bu şekilde kalır insan. Bunlara aldanır, insan zanneder ki, sanıyor zaten zannedecek. Ne zannedecek bu adam? Bu adam ben istikametteyim, benim mürşidim var, o bana himmet ediyor. O zaman o insan tedaviyi kabul eden bir insan olmuyor. Allah Celle Celaluhu de vermiyor zaten. Yani karşılıklı. Yani insan nasipsizse Allah nasipsiz kılıyor. Aynı anda ama. Aynı anda. İnsan nasipliyse Allah Celle Celaluhu nasibi yaratıyor. Bu böyledir. Ama ilme uymayı şart koşmuş. İlimsiz kabul etmiyor. Bütün insanlarda zaten sıkıntı ne? Kendi çapında bir ilim var, işittiklerini almış, gözlerini gördüğü fotoğraf çekmiş. Bu kalıpta kaldığı için lazım olan, kendine lazım olan ilim yok. İtikat Yok. İşte ama manaya alınan insanın itikadı nasıldı? Mürşid-i Kamil'in ervahı ve Allah Celle Celal ilham verişiyle birlikte mana ehli itikad alır zaten. Muhabbet itikadı cezbeder. Okuduğun zaman tutturamazsın. Çünkü şöyle düşün, alimler peygamberin varisidir. Hakiki manada bunu uyanan insan ne diyor? Rabbani alimler gerçek manada peygamber varisidir. Yaşamayan alimin varisliği olur mu? İnsanlara fayda vermeyen ilmin sahibinden ne olur? Anladın? Bunun gibi işte idrak, feraset hepsi manaya alındığı zaman oluyor Mehmet'im. Sanmayla kalırsa insan o sandığı için ondan bir şey çıkmaz. Her işittiğini kopyala yapıştır yapmak zorunda. Sonra ona sahip çıkacak. Hani ona inanacak. O kim? Nefsi. Nefs peki dostu kimdi? Şeytan. Değil mi? Şeytandan alıyor haberi, hesabı. Yani güzelim bilgiyi ne yapıyor insan? Mana eylediyse, manaya alınmamışsa unutma, bütün aynı, herkes için aynı. Muhakkak kendini manada sanır, kendini doğru yolda sanır, buna inanır. O yüzden de zaten yaklaşamaz. Allah da yaklaştırmamış oluyor bu durumda. Öyledir bu İslam. Yani her şeyi Allah'a topu atıp da olmaz. Her zaman Allah'a topu atamazsın. O zaman ne oluyor insan? Boşluğa düşüyor. Zaten pratik zekada nedir? Ya imanın vardır ya yoktur, değil mi? Böyledir. Halbuki imanın vardır, zayıftır. Buraya alan olmaz. Bozuktur. Buraya alan olmaz. Çünkü niye? Pratik zeka sahibidir esfelinden emmareler. Ben iman ettim ya da etmedim. Kafası karışır gider. Çünkü niye? Benim o zaman imanım bozuk dediği zaman imansız zanneder kendini. Mana ile öyle değil. Mana ile çok farklıdır. Senin hayatın, senin yaşantına dikkat et. Zaten hastalığı kabul etmeyle Allah Azze Celle Celle yarattı. Mürşidi sana ona göre yönlendirdi. Çünkü irşad eden Allah'tır. İnsan bakınca mürşittir. Ama işin hakikatinde Allah'tır. Yani Allah Celle Celle bir mürşide gönderdiği zaman bir kimseyi hiç unutma bunu. Kendi gönderdiği, peygamberinin gönderdiği, bir de şeytanın gönderdiği var. Unutma. Kim nefsine tabi olursa şeytanın gönderdiği oluyor. Ama nasıl oluyor bu? İnsanlar kendi iradeleriyle, kendi akıllarına güvenerek zan yapıyorlar, inanıyorlar. Ondan dolayı bak Allah göndermiş gibi düşün ama ne yaptı? İlme muhalefet etti. Ne oldu birden? Şeytan onun dostu oldu. Şeytan artık onu oraya iteliyor. Anladın mı? Almaya değil, bilgi çalmaya.
Dinliyorlar. Almaya değil nasihatı, akıl satmaya geliyorlar. Almaya değil nasihatı, ne yapıyorlar? Yorum yapıyorlar. Sözleri yorumluyorlar. Söylenenleri yorumluyorlar. Anladın? O yüzden istifade edemiyorlar. O yüzden ilerleme yok. O yüzden darlanma yaşıyorlar. O yüzden siniyorlar. Ve böyledir bu işler. Sanan insan da tasavvufta kendini tasavvuf ehli sanar. Bundan kaçamaz. Uyananlar kurtuluşa erenlerdir. Neden? Evet, levvameye geçiyor zaten adam. Tedavisi olur olmaz. Kemalate ulaşır ulaşmaz. Ama o artık Allah Celle Celaluhu muradına göre bir basamak atlamış oluyor. Senin gibi. Sonra tedaviye alınıyor. Senin gibi. Ve sonunda Allah Celle Celaluhu rızasını, kemalatı verir vermez. Ama sonuçta bu kaydı akaid çok kıymetlidir. Akaidsiz insan delilsiz insandır. Sanarak yaşar, zan yaparak yaşar. Böyledir. Kurtulamaz o esaretten. Kurtulamaz. Kurtulduğunu zanneder. Aldığını zanneder. Çünkü niye? Akıl var, zeka da aynı değil miydi? Hatırla şimdi. O okuyor. Ali topu at. Ne kadar basit. Bunu herkes anlayabiliyor. Okuma yazma biliyorsa anlamak zorunda. Ali topu atacak işte. Bitti. Ali topu at. Ama bir de var hakikat. O Ali'yi kim yaratmış? O Ali ne iş yapar? O Ali'nin durumu nedir? O Ali'nin olayı nedir? Değil mi? Bir de böyle var. Teferruat. İmanda teferruat lazım. Taklitten kurtulmak lazım. Teferruata geçmek lazım Mehmet'im. Haydi bakalım. Hayırlan gir evine.